Selamlar arkadaşlar. Ee, Hani bugün özellikle borsaya yatırım yapmayı düşünenlerin radarına giren Türkiye'nin en büyük bankalarından biri olan Garanti Bankası'nı konuşacağız. Çoğu kişinin portföyünde bulunan bu hisse ne iş yapar, finansal durumu nasıl ve yatırım için uygun mu? Gelin tüm bu soruların cevaplarına birlikte bakalım. Garanti Bankası ne iş yapar? Garanti Bankası finans sektöründe faaliyet gösteren bir bankadı. Ee, bankacılık hizmetlerinin yanı sıra bireysel ve kurumsal müşterilere yönelik çeşitli finansal ürünler ve çözümler sunar. Bu hizmetler arasında bireysel bankacılık, kredi ve kredi kartı hizmetleri, kurumsal ve ticari bankacılık, yatırım ve portföy yönetimi, e, ödeme sistemleri ve dijital bankacılık e, gibi geniş bir yelpaze bulunmaktadır. Neden Garanti Bankası'na yatırım yapılmalı? Garanti Bankası hissesi özellikle uzun vadeli yatırım düşünenler için bazı avantajlar sunabilir. E, Sektör liderlerinden Türkiye'nin en büyük özel bankalarından biri olması onu sektöründe güçlü bir konuma taşıyor. Düzenli kar artışı bankanın sağlam finansal yapısı ve düzenli kar artışı e, yatırımcılar için güven verici olabilir. Geniş müşteri ağı, geniş bir müşteri tabanına sahip olması gelirlerinin istikrarlı olmasını sağlıyor. Unutmayın, e, her yatırımın riskleri vardır. Bu yüzden yatırım yapmadan önce e, mutlaka kendi araştırmanızı yapmalı. Hissenin geçmiş performansını ve piyasa koşullarını değerlendirmelisiniz. Umarım bu video Garanti Bankası hakkında aklınızdaki sorulara yanıt olmuştur. Bu tarz bilgilendirici videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.